Mutlu hocamdı.
Sağ olun.
İnşallah hep mutlu olur. Bizim için, yani öğretmenler için büyük bir gayret gösteriyor. Mektep için büyük bir gayret gösteriyor. Hiç farkında değiller. Öğrenciler de evet, onlar için de çok büyük gayret gösteriyor.
Okulumuzun imkanları, kabiliyetleri, laboratuvarları, simülatörleri her şey mükemmel olabilir ama onları var eden, onları gerçekten var olduğunu hissettiren sizlersiniz değerli öğretmenlerimiz.
Evet.
Öğretmen bir ailenin çocuğuyum. Öğretmen eşim var. Ee, belirli bir zaman sonra ben de öğretmen oldum. Ee, çok güzel bir meslek gerçekten bu meslek. İnsanlara dokunuyorsunuz. Bir tanesini bile değiştirsek, hayatına dokunsak o bile büyük bir başarı olarak görüyorum.
Öncelikle bütün öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. E, gerçekten bir aile gibi, e, buluşmalarımız, toplanmalarımız, hareketimiz bir aile gibi. Tabii bu neye intikal ediyor? Ders verdiğimiz öğrencilerle öğrencilere intikal ediyor bu yaptıklarımız ve hareketlerimiz.
elli yıl, elli yıl öğretmen olarak görev yapmışım. Çok güzel hatıralar var, arkadaşlarım var. Arkadaşlarımla geçirdiğim zamanlar var, hoş zamanlar da var. Bazen çok üzücü zamanlar da var. Onlar hep aklıma geliyor. Resimleri aşağıda duruyor mu? Binada duruyor herhalde değil mi?
Evet. Evet. Hocam bizim için de e, her zaman için böyle takip ettiğimiz, saygı duyduğumuz, hep böyle sizi model olarak gördüğümüz birisiniz biliyorsunuz. Sizi hep aramızda görmek istiyoruz. Ben çok uzun süre sizi böyle konuşturup rahatsız etmek istemiyorum hocam. Bugün aramızda olmanızı çok isterdim biliyorsunuz zaten. Hocam size Allah uzun ömürler versin. Hocam sizin ellerinizden öpüyorum.
Sağ ol canım Arda'cığım, sağ ol.
Hocam herkes selam söylüyor saygılarımızla.
Ee, ben iki yıldan biraz fazladır e, bu kurumda öğretmenlik yapıyorum. Öncelikle e, bana güvenerek bu görevi tevdi eden Mutlu hocamıza, daha sonra çoğu benim de öğretmenim olan e, samimiyetlerini ve desteklerini her zaman hissettiğim kıymetli öğretmenlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Ben de tabii bütün arkadaşlarım aynı duyguyu hissediyorum. Ekol e, Eğitmenler Ordusu'nun bir üyesi olmaktan her zaman gurur duydum. E, zevkle geliyorum, heyecanla geliyorum. E, her zaman kalplerimiz birlikte, duygularımızı karşılıklı paylaşabiliyoruz. Böyle güzel bir ailenin üyesi olmaktan gurur duyuyorum. Sizleri Her zaman çok seviyorum. Sağ olun, var olun.
Ben de bir yılı geçti, bir buçuk yılıma girdim bu kurumda. İlk geldiğim günden beri çok kıymetli, çok değerli bir öğretmen kadrosuyla beraber olmak gerçekten çok büyük onur verici. Bir insanların bir nebze olsa dokunabilmek çok güzel bir duygu. Onların hayatını değiştirebilmek, onlara bir şeyler öğretebilmek.
Ben de altı yıldır bu okuldayım. E, aklımın ucundan geçmeyen bir meslek ama hasbelkader buraya dahil olduk ve gerçekten çok memnunum. Ee, öğrencilere bir şeyler, tecrübelerimizi aktarmak, e, onları bir nebze olsun yetiştirmek için uğraşıyoruz. İnşallah bu gayretimiz boşa gitmez.
Ben e, bilginin paylaştıkça arttığına inanan bir insanım. O yüzden e, öğretmenlik gerçekten bu açıdan benim için çok değerli. Bana bu imkanı veren ekole ve bütün öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Ben de Öğretmenler Günümüzü hepimizin kutluyorum. Baş öğretmen Atatürk'ü de saygıyla anıyorum. Evden çıkarken mutlu bir şekilde çıkıyorum. Buraya geliyorum, neşe doluyorum.
Efendim bu kadar büyüğümün ellerinden öpüyorum öncelikle. Kıymetli hocalarımızın Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. İsviçreli bir eğitim bilimci, Eğitim Bilimleri Fakültesi'nin kapısına bir öğretmenin öğrencisinden öğreneceği çok şey vardır diye yazmıştır. Aslında bir karşılıklı etkileşimdir bu. Biz öğrencilerimizden de çok şey öğreniriz. Öğretmenliği öğreniriz. Bu kadar deneyimli, kıymetli hocalarımız arasında olmaktan büyük onur, mutluluk duyuyorum. Hepimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun efendim. Sağ olun.
Herkesin Öğretmenler Günü kutluyorum. Sevgi saygılarımı sunuyorum. otuz yıllık meslek hayatımda edindiğim bilgi ve tecrübeyi on yedi seneden beri gençlere, e, hayata yeni atılanlara aktarmaya çalışıyoruz. İnanıyorum ki bu okuldan mezun olan herkes bundan sonraki yaşantısında ekol kelimesi, ekol hayatı çok önemli bir yer tutacaktır. Bunda da hepimizin payı olduğuna inanıyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Ee, kıymetli hocalarımın canı gönülden Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız. Saygılar.
Huzurlu çalışma ortamı e, var bu kurumda. E, bunu da tesis ettiği için Müdür Bey, e, Kenan Bey, Murat Hocam ve başta tabii Hazal Hanım e, ve Abdülvahit Bey'e e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben Ekol'u e, şimdi katılmam bir sene oldu ama Ekol'a katılmadan önce hiç öğretmen olmayı e, bir düşüncem yoktu.
Ama öğrenme, öğretmen olduktan sonra gerçekten ne kadar e, eğlenceli, ne kadar mükemmel bir şey olduğunu hiç tahmin etmemiştim. Çünkü gerçekten bir insanın e, hayatını e, etkilemek, yetiştirmek, bir şey öğretmek büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum.
I'd like to start off by wishing you a happy Teachers' Day today. Uh, Ekol has been privileged to have all of you as its teachers. Uh, I'm happy to be a part of this team, and looking at the wealth of knowledge that we have in this room, I see that Ekol will reach very good highs and remain an industry leader.
Efendim ben de elektroteknik hocası olarak burada çalışmaktan büyük bir onur duyuyorum. kırk dört yıllık deniz hayatımdan sonra, buradaki kursiyerlere verdiğim eğitimden sonra kendilerinde grup kurdum. altı yüz elliye yaklaştı benim bu grubum. Hepsi de denize gittiği zaman yemin ediyorum anlatırken bile duygularımı yapamıyorum. Hepsi Allah razı olsun, ekmeğimizi öğretiyoruz diyorlar. Hepsi de para kazanıyorlar. Hem dershaneyi hem şahsımı çok övüyorlar, çok ediyorlar.
Bizim insan kaynaklarımız var. Şu anda Karadeniz Power Ship Holding'le de çok iyi diyaloglarımız var. Biliyorsunuz, e, gemilerimiz var bunlarla ilgili. E, santral gemilerimiz dediğimiz işte Rauf Bayı gibi büyük. Yani bunlar bazı ülkelere gidip bir sene, bir buçuk sene, iki sene, e, o ülkenin bütün elektriğini karşılıyor. E, sizlerin de normalde daha büyük gemiler, işte yolcu gemileri, tankerler olabilir ama bir de böyle gemilerde de çalışma imkanınız var. Bize de talep ettiler. E, burası olsun olmasın, başka yerler de olabilir. İnsan kaynaklarımıza lütfen kaydınızı yaptırın. Aranızda çünkü bazı yerlerde işi olan, hazır olan arkadaşlarımız olabilir. Ama iş arayacaklar da olacaktır. Onların kaydını mutlaka yaptırın. Hem bizim datamızda olsun, istedikleri zaman sizi onlara sunalım. Yani sizin de hazır böyle iş bulmayla ilgili bir fırsat olmuş olsun. Seyir hatlarımızda güvenli bir şekilde seyir yapan, o kadar personeli taşıyan, milyonlarca İstanbul'da kişileri taşıyan, e, baş mühendislerimiz de buradayken böyle, e, onlardan da bugün adına önemli söyleyecek bir şey, e, mutlaka vardır.
E, kursiyerleri sekiz kişiden fazla seçmezseniz çok iyi olur.
Tamam.
Şimdi şöyle, burada şu an on iki kişi falanız galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bak iki kişi burada bekliyor, bir kişi orada bekliyor.
Evet.
Yani e, daha verimli olur diyorum.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Hani Öğretmenler Gününüz, ha tamam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bu da kayıtta kalsın, sorun değil. Bizim için biz sağ olun, çok sağ olun.
Başta Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk, sonra sizleri, değerli insanlarımızı, öğretmenlerimizi.
Sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Yani emeğiniz büyük, ödenmez.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Bir harf öğretenin Kölesi olurum Hazreti Ali'nin.
Evet. Evet. Çok sağ olun.
Yani e, öğretmenlerimiz baş tacımız ama şu konuya da dikkat edersek ben nacizane çok teşekkür ederim.
Tabii ki. Çok sağ olun. İyi dersler hocam.
E, hayatımıza yön vermek için biz buraya bir adım attık. Siz de onlara e, elinizden geldiğince yön veriyorsunuz. Bunun için teşekkür ederiz öncelikle. E, hocalarımızın beğendiğim bir tarafı var. Çok yüksek sesle ve anlaşılır şekilde konuşuyorlar. E, kendilerine teşekkür ediyorum.
E, Öncelikle aynı şekilde Ekol'e bu fırsatı verdiği için bize, bizlere teşekkür ediyorum sınıfım adına, tüm arkadaşlarım adına. Yani bu öğretmenlik çok kutsal bir meslek olduğu için. E başta bize tabii ki yüzüncü yılımızda da bunu hatırlatmak gerekir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı bu nesli, yani ümidim gençliktedir dediği gibi o sözünden yola çıkarak hareket ediyoruz ve hocalarımız da bize çok motive oluyorlar. Özellikle Rahman hocamız da bizi motive edici dersler işliyor. Her hocamız dahil.
Biz sizlerin burada e, seçilebilir, tercih edilebilir ekol öğrencisi olmanızı istiyoruz. Burada öğretmenlerimizin anlattığı her şeyi lütfen, anlatamadıklarını da lütfen devamlı not alın, sorun. Yani burada öğrendiniz, öğrendiniz. Gemide bir şeyi sormak çok zor arkadaşlar.